Ve günden güne gelişen, bu dönem her alanda hizmetle tanışan Kilimli ilçesindeyiz. Türkiye Yüzyılı'nda Kilimli'deki gelişmeleri Belediye Başkanı Kamil Altun'dan öğreniyoruz.
Hoş geldiniz başkanım programımıza, merhabalar.
Hoş bulduk. Siz de ilçemize hoş geldiniz Meltem Hanım.
Nasılsınız, iyi misiniz bu arada?
Hamdolsun. Gayet iyi. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, sizleri de iyi gördük.
Çok sağ olun.
Efendim, Kilimli denince aklımıza kilim geliyor ama kilimin olmadığını biliyorum.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ama e, Kilimli denince aklımıza neler gelir? Biraz e, bölgenin yapısını sizden öğrenelim. E, nasıl bir tablo çıkar karşımıza?
Tabii ki de Meltem Hanım. Kilimli ilçemiz e, madencilikle kimliğini kazanmış. Çok uzun yıllardan beri madencilikle geçimini sağlayan e, bir şu anda ilçe. Yıllar boyunca beldemizdi. iki bin on iki yılında kararname ile beraber ilçe hüviyetine kavuştu. Burada balıkçılıkta hem amatör balıkçılık hem de yarı profesyonel balıkçılık e, geçim kaynaklarından bir tanesi. E, buradaki en önemli e, özelliğimiz T T K'nın Karadon müessesesi burada bulunmakta. Şu anda Karadon müessesemiz T T K'nın en verimli, en büyük e, maden işletmesi konumunda. Tabii ki T T K'nın dışında burada rödovans işletmecileri de vardır. Rödovans demek e, T T K'nın e, terk ettiği e, maden ocaklarını e, özel şirketlerin e, rödovans karşılığında e, tekrar bu kömürü çıkartabilen şirketlerdir. Bu bölgede binlerce e, T T K çalış, çalışanı var. Şu anda iki bin yedi yüz civarında Karadon müessesemizde. E, bu rödovans sahiplerinde de aşağı yukarı şu anda e, aynı miktarda işçiler çalışmakta. Çok şükür ki e, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla beraber e, T T K'ya da yeni genç işçi kardeşlerimiz önceki hafta artık çalışmaya başladılar. Onlara da şimdiden kazasız belasız bir çalışma hayatı diliyorum.
Kilimli nereye gidiyor? Biraz projeleriniz ve icraatlarınızdan bahsetmek istiyorum ama sosyal projelerinizi de merak ediyoruz. Neler karşımıza çıkar?
Tabii Kilimli her daim yıllar yılı, uzun yıllar boyunca Zonguldak'ın lokomotifi konumundaydı. Siyasi yönden, ekonomik yönden, sosyal yönden. Ama son zamanlarda maalesef dibe vurmuştu. Burada artık Kilimlimiz yavaş yavaş yükselme devrine e, geçmeye başladı. Nasıl oldu bu? Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın çok büyük özveri ve talimatlarıyla beraber Zonguldak Kilimli arasında bir sahil yolumuz vardı. Bu tamamlanmış oldu. Daha önce Zonguldak ilinden Kilimli ilçesine gelmek kırk dakikayı buluyordu. Kilimli sahil yolunun e, açılmasıyla beraber Kilimli'nin artık e, makus tarihi hızla değişmekte. Artık Kilimli'ye ulaşmak e, kimilerine göre e, altı dakika, kimilerine göre dakika ama normal bir seyir halinde dört dakika. Bu ilçemizin gelişmesi, tekrar ayağa kalkması anlamında inanılmaz büyük etkisi oldu. Kilimli az önce de bahsettiğim üzere iki bin on ikide ilçe oldu. Ancak ilçe hüviyetine kazanmakta maalesef e, bir türlü başarı sağlayamadı. E, hatta geri gitmeye başlamıştı. Dediğim gibi biz burada e, göreve geldiğimiz andan itibaren her anlamda hükümetimizin inanılmaz desteğini aldık. Kaymakamlık bir binamız bile maalesef on yılı aşkın süre kirada kaldı, kötü bir binada. Kaymakamlık binamızın temelini atıp bitirme ve artık hizmete e, açılmasına e, hızlı bir şekilde katkımız oldu bu anlamda. Tabii ki burada e, hem bakanlığımızın hem milletvekillerimizin büyük bir özverisi vardı. iki bin yirmi iki yılının e, Ocak ayında kaymakamlık binamız artık Kilimli ilçesine modern bir şekilde hizmet vermeye başladı. Şunu söyleyebilirim, maalesef e, ilçemizde tapu müdürlüğü bile yoktu. Tapu müdürlüğünün e, Kilimli'ye açılmasını sağladık. En basit noter yoktu. Adalet Bakanımızın e, talimatlarıyla beraber ilçeye e, noter açılmasını sağladık. Burada meslek yüksek okulumuz vardı. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nin. Öğrencilerimiz burada barınma anlamında çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlardı. Kilimli hemşerilerimiz bilirler, belki Zonguldak'ı bilen hemşerilerimiz de iyi bilirler. Burada kömür depoları denilen ilçenin geri kalmasında çok önemli, kötü görüntü, kötü görüntü sağlayan, ilçeye Pislik saçan e, depolar vardı. Bunların kaldırılmasını sağlayarak ilçeye dört yüz elli kişilik K Y K yurdunu kazandırdık. Burada artık Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Kilimli Meslek Yüksekokulu şu anda meslek yüksekokulları arasında Zonguldak'ta en fazla tercih edilen e, okul haline geldi. Burada kıymetli öğrencilerimiz varsa veya sınava girecek öğrencilerimiz varsa bir dahaki dönem, burada Kilimli'nin, ben şimdiden söyleyeyim, e, Zonguldak'ın en güzel ilçelerinin başında gelebileceğini, burada bir barınma sorunu yaşamayacaklarını ve gerçekten bir e, öğrenci hayatını yaşayabileceklerini şimdiden söyleyebilirim. Tabii burada devlet yatırımlarını öncelikle söylemek istedim. Nasıl farklar olduğunu belirtmek anlamında. Burada şehrimizin otuz yılı aşkındır, otuz yıla yakındır kaldırım sorunları vardı. Çok kötü kaldırım taşları vardı. Hiçbir bakım yoktu. E, çarşı merkezinde e, asfaltlama konusunda problemler vardı. Yağmur suyu hatları maalesef yoktu. Küçücük bir yağmurda maalesef esnaflarımızın dükkanlarına e, sel basardı. Çok kötü bir durumdu. Yaptığımız alt çalışma, altyapı çalışmalarıyla beraber hem yağmur suyu giderlerinin rahat bir şekilde e, yağmur suyu kanallarının akışını sağladık, hem de kaldırımları genişlettik. Kaldırımları neden genişlettik? Çünkü artık ilçemiz yavaş yavaş yoğun bir hal almaya başladı. E, vatandaşın ya, yürüyerek e, bir uçtan bir uca rahatça gidebilmelerini sağlamak için e, kaldırımlarımızı genişlettik. Çünkü bazı noktalarda iki vatandaş yan yana maalesef zor geçiyordu. Ee, en modern kaldırım taşlarından yaptık. Çok şükür ki her gelen vatandaşımız önceden şöyle derlerdi Meltem Hanım. Ya otuz yıl oldu Kilim'den ayrıldım. otuz yıl sonra Kilimli'ye geri döndüm. Hiçbir şey değişmemiş. Her şey aynı. Ee, ancak modern sokak sağlıklaştırma yaparak hem kaldırım taşlarını yeniledik, hem kaldırımlarımızı genişlettik, hem de geceleri çok daha vatandaşlarımızın yürüyüşlerini sağlayabilmeleri için, rahat dolaş, dolaşmalarını sağla, sağlamaları için sokak aydınlatmaları yaptık. Artık şehrimizin gecesi bile gündüz gibi, çok şükür ki bunu söylemek isterim. Tabii şehrimizin ortasında mezbelelik halde bulunan bir nokta vardı. Kilimli hemşehrilerimiz çok iyi bilirler. Atıl durumda, kapkaranlık, Bir vatandaşın bir uçtan bir uca gitmesinde çok tedirgin olduğu, orada atıl bulunan dükkanlarımız falan vardı. Oradaki esnaflarımızı barış halinde çıkartarak üç bin beş yüz metrekare alanda bir modern meydan e, yapımı gerçekleştirdik. Burada vatandaşlarımız, e, Kilimli hemşehrilerimiz çok iyi bilirler. Eski kasaplar denilen bölgede e, yüzlerce ağaç, binlerce bitki, onlarca oturma grubuyla beraber Kilimli ilçesinin, koskoca Kilimli ilçesi ancak meydanı bulunmayan, biliyorsunuz şehirlerde meydanlar çok çok önemlidir. Ee, ilk nokta, ya buranın meydanı neresi?
Merkezi.
Çünkü e, merkezi neresi denirdi. Ancak bu e, yani e, ilçe olmuş bir şehir için bir kayıptı. Çok şükür bunu kazandırdık. Vatandaşlarımızın e, tabiri caizse Kilimli ilçesinin de kalbi oldu. Şu anda ilçemizde bir kapalı spor salonumuz var. İnşallah e, ikinci kapalı spor salonu şu anda kazandıracağız. Bu çok önemli. E, her ilç, bazı ilçelerde olmayan, e, çok büyük ilçelerde bir adet olan kapalı spor salonu Kilimli ilçemizde ikiye çıkartıyoruz. Burada yan, yan taraflarında da e, öğrencilerimizin hemen K Y K yurdumuzun hemen yanında, hemen karşısında olacak bu kapalı spor salonumuz. Onun yanında yapacağımız tenis kortu, basketbol sahası, voleybol sahası, e, halı sahayla beraber burada spor etkinliklerini sağlayabilecekler. Tabii ki Kilimli sahil şeridinde bulunan bir bölge. Burada sahil bandında yeni bir çalışma başlatıyoruz. İnşallah yaz ayının ortalarında burası da artık vatandaşın hizmetine girecek. En modern şekilde amfitiyatrosu içinde bulunan e, öğrencilerimizin vakitlerini geçirebileceği tam da bu bölgede meslek yüksekokulumuzun hemen karşısında elli adımda e, öğrencilerimiz burada sosyal etkinliklerini sağlayabilecekler, etkileşimlerini yapabilecekler. E, çok yakında burada öğrencilerimizin e, sosyalleşmesini sağlayacak inşallah sokak basketbolu turnuvalarına başlayacağız. E, bunu da söylemek isterim çünkü bu konuda bir eksikliğimiz vardı. Burada e, hem Kilimli Belediyesi hem Kilimli ilçesi vatandaşları hem de öğrencilerimizin e, kaynaşmasını sağlayacak. İnşallah burada e, güzel projelerimiz olacak. Yazda burada mini festivaller yaptık. Madenci koromuz vardı. E, Madenci koromuz e, Zonguldak'ın e, En leziz konserlerini veren, belki şu anda Türkiye'de tek olan, zaman zaman il dışında da konserler veren Madenci Korumuz inşallah gelen öğrencilerimiz burada zevkle dinleyeceklerdir. E, tabii ki Ramazan etkinliklerimiz oluyor burada sürekli her Ramazanlarda. E, o yüzden öğrencilerimiz için cazip bir nokta haline gelecek ilerleyen zamanlarda da. Altyapı sorunlarıyla bu beş yıllık dönemde çok fazla uğraştık. Çok şükür ki bunun birçoğunu artık bertaraf ettik. Artık ilçemizin gelişmesi anlamında üst yapıya çok büyük önem vereceğiz. Onu belirtmek isterim. Mahallelerimiz, her mahallemize oyun parkları, etkinlik alanları kazandırmak istiyoruz. Burada öğrencilerimiz için özellikle yaz aylarında veya hafta sonu tatil günlerinde şehirler arası geziler planlamaktayız. E, Millet Bahçesi projemiz var inşallah. Burada çok büyük e, iki tünel, sahil yolumuzdan geldiniz. Biz burada şöyle tabir ediyoruz. İki tünel arası, iki tünel arasında büyük bir millet bahçesini inşallah bu ilçeye kazandıracağız. E, bunu belirtmek isterim. Ben şunu söylemek isterim. beş yıllık süre boyunca e, vatandaşlarımızın bize güvenini inşallah boşa çıkarmadığımızı düşünüyorum. E, bu önümüzdeki beş yıl inşallah e, ustalık dönemimiz olacak. Önümüzdeki dönemlerde şehrin gelişmesi, büyümesi anlamında e, hükümetimizin de desteğiyle beraber Türkiye yüzyılında, Türkiye yüzyılına yakışır, Türkiye'nin yüzüncü yılına yakışır. İnşallah büyük bir Kilimli'yi bekliyoruz.